Evet, araba şeyde gördüm ama fiyat da uygun. Çin herhalde. Şöyle bir gelip bakayım dedim. Şuradan bakayım. Yakıt şeyi kırmızıda. Yakıtı kırmızıda, kırmızıda. Fiyat bu. Araba bu. Şeyleri güzel ama ama bitmiyor işte. İnsan özellik istedikçe istiyor. İçi de şöyle gözüküyor mu bilmiyorum. Güneş vuruyor mu? Sen şöyle gölge yapabilsem. Arkasını katlamışlar galiba. Bagaj alanı bayağı geniş. Bu katlanınca tam şey oluyor. Şöyle bir arkası var. Tam giremiyorum ama şöyle şöyle X elli beş yazıyor. Vay vay vay. Yer uçağı gibi bak. Maşallah. Üstü de gördüğünüz gibi panorama. Bak arı bile girememiş, ölmüş. O kadar güvenli. Zişan, sağlam. Çok güzel. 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 Yani en azından yeni arabaya biniyorsun bu fiyata. Sonra ne olur bilemem. Ya erken satacaksın ya da öyle üstüne kalacak mı acaba? Bir sahibi değilim. Sana Porsche gibi şey var ya. Vay vay vay. Vay çekikler var. Kendimi görüyorum abi, içini göremiyorum ki. Çok zor ya, güneş var ya. Ya da alıp bisiklet alıp bineyim. Ya o ya bu. Vallahi şimdi tam çekemiyorum şeylerini. Böyle gölge olsa tamam da burası güneş sıkıntı yapıyor. Bu tarafta da şurada yanında beyazı var. İşte o tarafa gidelim. Bu da bizim minibüs. Bu beyazı. Aynısının tıpkısı. Babaları da aynı. Ama renkleri başka.
İşte şöyle. Şöyle yavaş yavaş çekeyim de sıkıntı olmasın. Ben biraz aceleciyim. Yoruldum bir de eve gideceğim. Geçerken uğradım Stuttgart dönüşü. Bruksel burası. Şeyde görmüştüm. Reklamda görmüştüm. Böyle aynısı ya, X elli beş. Bu da beyazı. Evet. Bizim slogan. Şöyle. Anten de bayağı bir havalı yani. Okey. Şöyle. Vay anasını sayın seyirciler. Güzel diye düşünüyorum. Ha, bununki kapalı bak. Arka koltukları gözüküyor. Şöyle. Biraz daha gölge burası. Şöyle. Spor. Evet. Kendimi görüyorum. Ay bu yakışıklı da kim? Ay benmişim. Vay anasını. Evet. Bir de oradan şoför koltuğunu oraya çekeyim. Burası biraz ucuz duruyor ama bilmiyorum. Genelde arabaların buraları böyle. Benim istediğim böyle daha böyle geniş, havalı, böyle şöyle kalın. Ama böyle ince ince yapıyorlar çünkü onun da mecburiyetleri varmış, özellikleri şey yapmıyormuş yani, bir mühendislik işi onlar. Biz kendimize göre her şeyi istiyoruz ama iş öyle değil, olay öyle değil. Böyle gözüküyor mu bilmiyorum. Bu şekil. Evet, böyle işte. Evet. Araba bu. Duyanlara, duymayanlara. Sonra duymadık demeyin bakın. otuz bir bin beş yüz elli beş. Beşini vermeyiz. otuz bir bin beş yüz. Onu keseriz yani. O kadar kıyak yaparlar. Evet bu arkadaşlar. Şurada bir kamerası var. Bakın. Yani. Güzel. Bence güzel. Marka bu. Marka bu. Hemen dönüyoruz. Biraz hızlı yürüyorum, kusura bakmayın. Arkada bu. O marka, bu arka. Okey. Hadi görüşmek üzere.